Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar yine sizlere tek renkten oluşan tek renk yazmama güzel bir model çıkarttım inci ile. Şöyle modelimi göstereyim. Güzel ve hoş bir model oldu. Şöyle uzaktan daha iyi anlaşılıyor. Bu şekilde inci ile yaptım. İsterseniz inci kullanmayabilirsiniz modelde. Ben inci kullanarak yaptım. Alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Sonrasında bu pıtırcık modellerimi yaparak modelime başladım. Şimdi orayı da anlatacağım hanımlar. Başlangıcında iki tane bu şekilde yapıp modele başlayabilirsiniz. Ben daha önce yapmıştım. Modelimden sonra bir tane de bunun yapılışından göstereceğim. İpimizi sabitledikten sonra şu şekilde aralarında üçer tane tığ battısı atladım. Şimdi burada iki tane sabitledikten sonra iki tane tığımızın üzerine dolayacağız. Hemen sıradaki, yani yanındaki tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra 2, 2 ve 2 olarak çektim. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Eğer inci kullanmak istemezseniz inci koymayın. İnci kullanmak isterseniz eğer bir tane incimizden atıyoruz. Bu şekilde incimi sabitledim. Hemen zincirimin altından bu şekilde sık iğne ile kapattım hanımlar. Burayı şimdi 8 tane sık iğne ile dolduralım. 1, 2, böyle zincirin altından alarak yapabilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptım hanımlar. Böyle oldu. Bu şekilde 8 tane yaptıktan sonra hemen yuvamızın içinden tekrar buradan sabitliyorum. Bu şekilde yine 8 zincir. Çektiğim 8 tane zincirimi bu şekilde yazmamın tersini çeviriyorum. Burada incinin içinden, şu yanında ilmek var hanımlar. Şu ilmeğin içinden sabitledim. Eğer inci koymazsanız oradaki ilk sık iğnenin tepesinden sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde yine sabitledim. Yazmamın düz kısmını çeviriyorum. Yine bir tane incimden attım. İncimi sabitledim. Zincirimin içinden kapattım. Bu şekilde.
Yine kalan zincirimizin içini 8 tane sık iğne ile dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane doldurduk yine aynı şekilde. Yine buradan yuvadan kapatalım. Yine 8 tane zincir. 4, 5, 6, 7, 8. Yine yazmamın tersini çeviriyorum. Yine incinin kenarındaki ilmekten şöyle gözüküyor zaten. Buradan içinden sabitleyelim. Zincirimizi kapattım. Yazmamın düzünü çeviriyorum. Yine burada bir tane incimden atacağım. İncimi sabitledim. Bu zincirimin içinden tekrar bu şekilde. Yine kalan yerimizi 8 tane dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne ile doldurdum. Yine 9.'yu da burada yuvanın içinden kapattım. Yine 8 zincir. Yazmamın tersinden, incimin içinden yine sabitliyorum. Düzünü çevirdim. Yine bir tane incimden attım, kapattım. Zincirimin içinden sabitledim. Yine 8 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yaptıktan sonra 9. yine buradaki yuvamızın içinden kapatalım. 4 tane oldu hanımlar. Burayı 5'e tamamlayacağız. Yine 8 tane zincirimi çekip yine incimden takacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine aynı yerden incinin içinden kapattım. Düz kısmını çeviriyorum. İncimden attım. İncimi zincirin içinden sabitledim. Kalan yerimizi yine 8 tane sık iğne ile dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yaptık. Yine buradan 9. yuvadan kapattım. Toplamda 5 tane olacaktı hanımlar. 5 taneyi tamamladım. Şöyle göstereyim.
Şimdi burada yine zincir çekip yukarı çıkacağız. Aynı sayıdaki 8 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine buradan incinin içinden kapattım. Şimdi burada hanımlar 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Çektiğimiz zincirimizi şu yandaki şu gösterdiğim yerden hemen kapatalım. Bu şekilde incimizin birinin üzerinden zincirimizi sabitledik. Tekrar 5 tane zincir çekelim. Diğer taraftaki buradan aradan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki yuvadan kapattım. Her birinin arasından batacağız hanımlar. Yine 5 zincir. Yine de bunu en son yerden buradan kapattım. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Yazmamın düz kısmını çevirdim. Buradan bu zincirimizin içinden şöyle ortalayıp hanımlar 3 zinciri şu şekilde kapatalım. Sonrasında yine 5 zincir. Özür dilerim. Burada şimdi hanımlar kirpiklerimizi yapacağız. Yine 5 zincir çekiyoruz. Çektiğim zincirimi, 5 tane zincirimi yine aynı yerden kapattım. Buraya bir kirpik oluşturdum. Yine 5 tane zincir. Aynı yerden yine kapattım. Yine 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Toplamda 5'er zincirle 3 tane kirpiğimizi buradaki ilk baştaki yuvanın içinden yaptık. Şimdi burada yine 5 tane zincir çekip bir sonraki buradaki yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonraki yuvadan kapattım. Yine aynı şekilde hepsini geri söktüm hanımlar.
Tekrar yapayım. Beşer zincirle hepsinin tepesinden batarak. Burada da şimdi 4 tane kalacak. İlk altta 5 taneydi. Burada da 4 tane iniyor sayı. Çünkü azaltarak yukarı kadar çıkacağız. Yine 5 zincirle en sondaki yuvamın içinden kapattım. Bu şekilde oldu. Şimdi burada 4 tane oldu. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çevirdim. Buradaki yaptığım son yuvadan yine şöyle ortalayıp kapatıyorum. Burada bir işlem yapacağız. Sadece kirpikleri burada yapacağız. İnerken de bu taraftakileri yapacağız. 1, 2, yine 5 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sıradakinden kapattım. Şimdi burada da 3'e indi hanımlar. 1, 2, 3 zincirle yine yazmamın düz kısmını çevirdim. Buradaki son yaptığımız yuvadan buradan tekrar ortalayıp bu şekilde kapattım. Yine buraya kirpiklerimizi oluşturacağız. Beşer zincirle çektim. Aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Toplamda 3 tane de yine buraya yaptık. 5 zincirimi çekiyorum. Sıradaki yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. Şimdi burada sayımız 2'ye indi. 3 zincir çektim. Tekrar ters kısmını çevirdim. Yine buradaki son yaptığımız yerden kapattım. Hanımlar yine 5 zincirle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradan kapattım. Evet, sayımız 1'e indi. 3 zincirimi çektim yine yazmamın düzünü çevirdim. Buradan ortalıyorum. Son üstteki kirpiklerimizi yapacağız. Yine beşer zincirle kirpiklerimizi oluşturalım. Çektiğimiz zinciri hanımlar şuradaki ilmeğin bu yuvadan değil de şuradaki ilmeğin içinden yaparsanız kirpikleriniz daha güzel olur. Dağınık durmuyor. Hepsi toplu duruyor buraya yapılırsa. Şöyle göstereyim. Kapattım. 5 zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Toplamda üçer tane. Buraya da kirpiğimizi oluşturduk. Şimdi burada aşağıya inip şu iki tanesine yine kirpiklerimizi yapacağız. Onun için 1, 2, 3 tane zincir çekeceğim. Çünkü burada hanımlar bu tepe noktasıydı. Bir tane atlayıp hemen altındaki bu yerimize buraya sabitliyorum. 3 zincirimi çektim, buraya sabitledim. Bakın yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dediğim gibi yine bu tam şuradan hanımlar kirpiğimizi oluşturalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yerden ilmeğin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. Diğerinin tam karşısında oluyor hanımlar. Aynı noktada. Yine 3 zincir çekip 1, 2, 3 zincir çektim. En baştaki yerimizin karşılığı olan buradaki incimizin içinden yine 5 zincirin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine bu şu ortadan hanımlar ilmeğin içinden kirpiklerimizi oradan yapın. Kapattım. Aynı yerden tekrar kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yerden kapattım. Toplamda oraya da 3 tane yaptıktan sonra hemen buradaki 8 zincir çekmiştik ama onun içinden sabitleyelim. Burayı da 8 tane sık iğne ile doldurup aşağıya kadar inelim. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane oldu. Şöyle göstereyim. Yine bunu da bu yuvadan kapatalım. Sabitleyelim. Buradan. Sonrasında 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. Aradaki mesafeyi istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ben model çıkarttığım için çok fazla koymadım. Şimdi bir tane de bu pıtırcık modelimden göstereyim hanımlar. Modelimizi sonlandıralım. Dediğim gibi aralarda istediğiniz kadar mesafe bırakabilirsiniz.
Şimdi burada yine bu şekilde iki kere doluyoruz. 3 tane tığ battısı atladıktan sonra iki kere doladım. Sıradaki tığ battısından yine kapattım. Önce bir, sonra 2, 2 ve 2 olarak çektim. Buraya yuvamızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yine buradan yuvadan kapattım. Bu şekilde 8'er zincirle 5 taneye buradaki çiçeğimizi tamamlayalım. 3 oldu. 4, sonuncuyu yapayım. 5. Sonrasında yine aradaki mesafeyi hanımlar kurarak diğer ikinci pıtırcığı da yapabilirsiniz. Şöyle modelimi düzelteyim, göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. <clears throat> Şöyle uzaktan göstereyim. Güzel ve hoş bir model oldu. Beyaz yazmalarınızda veya böyle uçuk renklerde de yapabileceğiniz güzel bir model. Dediğim gibi aralarını istediğiniz kadar açıklıkta yapabilirsiniz. Ben her zamanki gibi model çıkarttığım için çok fazla arasını açmıyorum. Hanımlar, bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.